Allah Allah. Bu çocuk niye yatak odasına girmemi istemedi acaba? Tabii ya. Yatak odasında bir kadın var.
Üf, İnşallah öbür tarafta yokluğumun farkına varmamışlardır.
Hmm, olsun, üzülme hayatım. Kim bilir belki yarın bir çaresini bulabiliriz.
Senin için hava hoş tabii. Bu yaptığım şeyin öbür taraftaki en küçük cezası üç sene boyunca hıncal uluç kahkahaları eşliğinde kazanda yanmaktır. Ya?
Vay be, gerçekten de cezası çok büyükmüş ha. Ama yine de üzülme bir tanem, bir çaresi vardır belki.
Mazhar, evladım.
Allah, baba.
Kiminle konuşuyorsun sen orada?
Baba, baba, babam geliyor, babam geliyor.
Babam beni görmemeli.
Kalpten gider vallahi. Çabuk saklan sevgilim, saklan.
Mazhar, seni seni.
Hadi ya ya, ya beni gidi beni. <laughs>
Ha? Sen tek başına mıydın? Vah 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 vah. Mazhar evladım, ben senin durumunu hiç mi hiç iyi görmüyorum. Senin mutlaka evlenmen şart. Yoksa yazık olacak sana.
Helal be, artık ben de yapabiliyorum. <laughs>
Tam tam tiraram tam tam pam pam. Ha. Neyse dağıt. Sana da yeteri kadar yük olduk yani.
Yok canım, olur mu öyle şey? Siz yabancı mısınız Allah aşkına?
Ya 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 şimdiye kadar ben olsam seni çoktan kovmuştum. Ya da yediğinin içtiğinin paralarını almaya başlamıştım bile. Bugün çıkıp biraz kiralık ev arayacağım.
Kiralık ev mi? Yani siz memleketiniz Mersin'e dönmeyecek misiniz?
Dönmeyeceğim. Kim giderse gitsin Mersin'e. Ben burada kalacağım tam tersine.
Yapmayın Allah aşkına, nasıl olur?
Hem benim Mersin'e gitmem senin işine gelmez ki. Anneciğini görmek için ta Mersinlere kadar gelmek zorunda kalacaksın. Biliyorsun yakında annenle evleniyoruz. <laughs> Hadi hoşça kal.
Güle güle baba, güle güle.
Gitti mi?
Gitti, gitti. Gelebilirsin.
Allah'ım ben ne yapacağım? Ne faniyim ne de ölüyüm. İki arada bir derede kaldım.
Ama be ruhum, sen de çok büyütüyorsun ya. Bak ben hiç halimden şikayet ediyor muyum? Bak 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 bak. <laughs> Nasıl açtım televizyonu ama?
Üf, koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Ah, kapı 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 seni görmesinler. Saklan saklan, yatak odası. Yatak odası. Çıkma sakın ha, çıkma. Ben de aşağı kalmadım.
Valide Sultan geldi. Biz geldik.
Hoş
Nasılsın bakalım benim minik kuşum? <laughs>
İyiyim, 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 iyiyim. Ee, maşallah Süpermen gibiyim ha.
Oh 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 aman ne güzel ne güzel. Allah ağzınızın tadını bozmasın yavrum. E, Gazanfer Bey yok muydu?
Aman ha, sakın yok deme abi. Annem sabahın köründe tabutuna geç kalmış vampirler gibi koştura koştura buraya geldi. Gazanfer Bey için.
Sensin vampir. Kızdırma şimdi beni. Vallahi evlenme sırasına abinden sonra kendimi koyarım. Üçüncü sırada kırk yıl bekler durursun öyle.
Aa, ne oluyor ya size sabah sabah?
Ne olacak? Taliplerim çıkıyor diye küçük hanımefendinin karnı ağrıyor.
Allah Allah! Karnımın falan ağrıdığı yok benim canım. Ben gidip yatak odasını toplayayım bari.
Dur, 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 dur kız, dur, dur, dur.
Aa,
Şşt, sakın oraya girme.
Aa, e, niye girmeyecekmişim? Ne var ki orada?
Sana ne? Görmenizi istemediğim bir şey olamaz mı? He? Olmaz mı yani? Allah Allah.
Aa, ne oluyor buna anne ya?
Ruhsar, Ruhsar, annemler buraya geliyor. Çabuk saklan, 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 saklan hadi.
Aman be, gelirlerse gelsinler. Kendi evimde onlardan mı kaçacağım?
Dur Ruhsar, gözünü kaşını yiyeyim. Sen bir rahmetlisin ve insanlar rahmetli görmeye henüz hazır değiller.
Anne! Abim yatak odasında bizden bir şeyler saklıyor bence.
Ne? Yürü bakayım. Baskın basanındır. Yürü.
Basalım.
Ruhsar kıpraşma.
Ay tamam.
Ne saklıyorsun sen burada bakayım?
Ben, ben mi? Hiç.
Abi o arkanda sakladığın nedir?
Nedir nedir?
Ha, nedir?
Nedir? Bu nedir? Bu şeydir bu. Bu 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 bir heykeldir ya da bilemedin bir otel anahtarlığı olabilir.
Çekil bakayım sen şöyle.
Ah, e, yapmayın, yasak!
Ben yasak masak dinlemem. Tut şunu. Aa, aa, bu ne böyle? Kafayı mı üşüttün sen?
Bunu yeni hazırladığım şampuan reklamında kullanacağım.
Şampuan ve bu heykel. Ne alaka abi?
Öf, ne olmuş yani? Çek yat kanepe reklamında da mafya babası oynamıyor mu?
Ah be güzel evladım. Böyle reklamcılık gibi ucube bir mesleği nereden gidip seçtin acaba? Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat da gitti yanardağ uzmanı oldu. E şimdi de paraya para demiyor tabii.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Ben şu sizin vitrinizdeki yazılara bakmıştım da.
Aa, evet ama ne yazık ki o yazıları satmıyoruz.
Çok şakacısınız. Neyse, dairelerinizi bir öğreneyim dedim. Elinizde nasıl daireler var acaba?
Siz bana istediğiniz kiralık dairenin özelliklerini söyleyin. Ben de ona göre size uygun olanları söyleyeyim.
Ben bir tek özellik istiyorum kardeşim. O da ucuz olması.
Ah, ucuz dediniz. Ucuz? <laughs> Tabii, tabii. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, elimde tam size göre ucuz bir daire var. Yalnız manzarası mezbahayı görüyor. E, fiyatı da çok ucuz canım. seksen milyoncuk.
Yıllık mı?
<laughs> Çok şakacısınız. <laughs> Elbette aylık.
Ya, Neyse, ben aslında şaka yapmıyordum ama... Peki daha ucuzu yok mu?
Daha ucuzu. Buluruz efendim, buluruz daha ucuzu. Evet, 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 bir tane daha buldum. Buraya da yakın sayılır. Yürüyerek yirmi dakikada, dans ederek kırk dakikada gidiliyor. on sekizinci kat ama asansör yok. Fiyatı da kırk milyoncuk.
Asansörü olmamasının bir önemi yok da... Bunun da fiyatı yüksekmiş.
Ee, hadi kızım bırak şimdi onu, bırak uğraşma onlarla. Hadi anne, anne hadi çıkalım hemen hadi.
Aa, niye öyle hemen çıkacakmışız?
Aman abi, çok ayıp ediyorsun ama. Bir kovmadın kaldı yani.
Ah, ee, tabii Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat da değil annesini kovmak, yeter ki gelsin diye her hafta bir hediye alıyormuş. Mesela bu haftada on iki kişilik bir ütü masası hediye almış. Ya
E siz de bana haftada bir gün on dakikalığına gelin. yirmi dört kişilik resim çerçevesi bile alırım vallahi size.
terbiyesiz. İyi iyi tamam, şunları toplayalım da öyle çıkalım.
Ya, toplama gerek yok, ben hallederim.
Aa, aa.
Ah, şunu. Tamam anne ben boynu al anne. Hadi anne hadi. Hadi tamam hadi. Çıkıyoruz biz.
Çıktık!
Şuraya bak, evi gören de çekirge istilasına uğramış zanneder. Öf be Mazhar, bari bıraksaydın da hiç olmazsa bulaşıkları yıkasalardı. Neyse, iş başa düştü. Yine her şeyi eskisi gibi fani güçlerle halledeceğiz. Yandım vallahi.
Sağ ol minik kuşum. Hadi bakalım, hoşça kal. Çok teşekkürler. Zahmet ettin buralara geldin. Hadi yavrum, Allah zihin açıklığı versin evladım. Hoşça kal.
Çabuk biraz çabuk hadi.
Ah, ay dur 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 dur.
Ne oldu?
Bana bak. Gazanfer Bey'e selam söyle.
Söyle.
Eğer isterse akşam bize yemeğe gelebilir. <laughs> Hadi kız yürü çabuk çabuk çabuk.
Tam da bozulacak zamanı buldun ha. Biraz daha gitsen ne olurdu sanki? Yoksa beygirlerden birinin ayağı mı kırıldı? Öf be öf. Ah. Ah. Ne salam ben ya? Ruhsar'ın yeteneklerinin bana geçtiğini unutmuşum. <laughs> İşte bu kadar. Karşınızda ölümsüz Mazhar. Ra ra ra. Ra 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 ra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El